Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle elektrik ünitesini işleyeceğiz. Elektrik ünitesinde neler var? Elektrik ünitesinde elektrik devre elemanları ve sembolleri, lamba parlaklıkları ve değişkenler olacaktır. İlk olarak elektrik devre elemanları ve sembollerinden başlayalım. Devre elemanları dedik. Devre elemanları. Devre elemanları nedir? Elektrik devresinde kullanılan elemanlardır. Bunlar kimlerdir? Pil, lamba, bağlantı kablosu ve anahtardır. Bir de bunların sembollerle gösterimi vardır. Pilin sembolize edilmiş halini hemen gösterelim. Pilin sembolize edilmiş halidir. Ampul ya da diğer adıyla lamba, bunun sembolize edilmiş hali şeklindedir. Bağlantı kablosu bunu sembolize edelim. Anahtar, anahtar açık anahtar ve kapalı anahtar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Açık anahtarın sembolize edilmiş hali şu şekil. Yani teller birbirinden ayrı, üzerinden akım geçmeyecek şekildedir. Kapalı anahtar ise tellerin iki ucunun birbirine değdiği şekildir ve üzerinden akım geçer. Arkadaşlar ampu, e, pil yatağı de bazen geçer. Pil yatağı ve duy. Pil yatağı ve duy devrede kullanılır. Yazalım şuraya pil yatağı. Pilin bağlandığı yerdir. Bir de duy, ampulün bağlandığı yerdir. Bunlar da sorularda karşınıza çıkabilecek, devrede kullanılır. Yalnız devre elemanları değildirler. Peki bu devre elemanlarını neden sembollerle gösteriyoruz? Bunun birkaç sebebi vardır. Birinci sebebini söyleyelim. Her yerde devre elemanları aynı semboldedir. Her yerde devre elemanları aynı semboldedir derken uluslararası alandan bahsediyor. Ee, yani bütün ülkeler, bütün diller devre sembollerini hep aynı sembollerle, ifadelerle gösterirler. Herkes devre elemanlarını ve şemalarını anlar. Şimdi dünyanın her yerinde aynı geçtiği için dünyanın her yerinde bu pil olarak geçerlidir. Bu ampul olarak geçerlidir. Bu anahtar olarak geçerlidir. Yani hangi dilden olursan ol, bunlar bu şekilde sembolize edilmiştir. Uluslararası alanda kolaylık sağlansın diye. Bir de bir başka olasılığı da var. Devre elemanlarının resmini çizmek zor ve zaman alıcıdır. Bu sebepten dolayı bunlar e, sembolize edilmiştir.
Şimdi devre elemanlarının görevleri. Şimdi devre elemanlarının neler olduğunu belirttik. Ee, sembollerle ifade ettik. Bir de bunların görevleri nedir? Ne işe yarıyorlar daha doğrusu? Pil devreye enerji sağlar. Lamba pilden gelen elektrik enerjisini enerjiyi alarak ışık enerjisine çevirir. Anahtar ise açık anahtar ve kapalı anahtar demiştik. Açık anahtar devreden akım geçmez, lamba yanmaz. Yani bir kopukluk oluşmuştur. Açık anahtarda teller şu şekil birbirine uzaktır. Üzerinden akım geçmez. Kapalı anahtarda ise devreden akım geçer, lamba ışık vermeye başlar. Yani e, tellerin iki ucu birbirine değer, üzerinden akım geçecek şekilde ayarlanır. Bağlantı kablosu ise pilden çıkan enerjiyi devrenin diğer elemanlarına taşır. Bunları belirledikten sonra basit bir elektrik devresi çizebiliriz. Basit bir elektrik devresini çizdim. Pil, lamba, kapalı bir anahtar ve bildiğimiz bağlantı kabloları. Bağlantı kablosu. Bağlantı kablosu. Basit elektrik devresini de çizdikten sonra devam ediyoruz. Bir elektrik devresinde birden fazla devre elemanı kullanılmış olabilir. Şimdi az önce çizdiğim basit elektrik devresinde sadece birer tane vardı. Birer devre elemanları kullanılmıştı. Şimdi birden fazla devre elemanı kullanacağım. Örneğin kaç tane pilim olsun? üç tane pilim olsun. Birinci pil. Hadi ikinci pil. Bir tane daha ekleyeyim. Üç tane pilim oldu mu? Üç tane pil. Ee, iki tane de ampul olsun. Uzattım. Bir tane ampul. İki tane de ampul olacak şekilde devre elemanımı çizdim. Şuraya da bir tane kapalı anahtar yerleştirdim. Bunu örneklerle çoğaltalım. Şimdi örneğimde diyor ki üç pil, dört lamba, bir açık anahtar. üç tane pil yapıyorum. Bir pil, iki pil, üç tane pil, dört tane lamba diyor. Hemen şuraya dört tane lamba belirledim. Bir açık anahtar. Açık anahtar devre üzerinde olsun. Nerede olduğunun bir önemi çok yoktur.
Devremi çizdim. üç pil, dört tane ampul, bir tane açık anahtardan oluşan bir devre çizdim. Bir örnek daha yapıyorum. iki pil, iki lamba. Hemen iki tane lambamı çizdim. iki tane de pil. Pilin sembolize edilmiş haliydi bu. iki tane pil. iki kapalı anahtar. Bir anahtarı şuraya alıyorum. Bir tanesini de şuraya alıyorum. Fark etmez. İkisi yan yana da olabilirdi. Lamba parlaklığı diyeceğiz ikinci olarak. Lamba parlaklığı <coughs> nedir? Lamba parlaklığı devredeki lamba sayısı ve pil sayısına bağlıdır. Lamba sayısında ve pil sayısında değişik oldukça parlaklık değişecektir. Nasıl olacak bu? Devre lamba sayısı, devrede lamba sayısını sabit tutup pil sayısını artırırsak lambadan daha fazla enerji geçeceğinden lamba daha parlak yanar. Nasıl olur? Şimdi birinci şekil, bir şeklimiz var. Bir pil, bir tane de bir tane de e, ampulden oluşuyor. Bir pilin enerjisinin tamamı bir ampul üzerinden geçtiği için e, yanacaktır. Şimdi lamba sayısını sabit tutup bir tane lamba, pil sayısını artırırsak, pil sayısını arttırdım. Hadi bir tane idi. İki tane yapayım. İki tane. Bu durumda ne olacak? İki tane pilin enerjisinin tamamı bir tane ampul üzerinden geçecek. Doğal olarak bir ikinci ampul üzerinden daha fazla enerji geçecek. Daha fazla enerji geçtiği için ikinci şekil ikideki ampulün parlaklığı daha fazla olacaktır. Devam ediyorum. Devrede bir devrede pil sayısını sabit tutup e, lamba sayısını artırırsak nasıl olur? Bakalım. Şimdi basit bir elektrik devresi, bir pil, bir tane ampulden oluşan basit bir elektrik devresi var. Şimdi pil sayısını sabit tuttum. Pil sayısı, bir tane pil vardı. Sabit tutup lamba sayısını arttırmak. Birden fazla lamba yapacağım. Burada bir tane vardı. Burada iki tane, hatta üç tane olsun. Üç tane lamba yaptığımda ne olacak? Şimdi bunu bir de bir lambaların özelliğini belirtelim. Lambalar özdeş olsun. Özdeş lambalar. Özdeş lambalar. Şekil birde gördüğünüz gibi bir pilin enerjisi bir tane ampulün üzerinden geçiyor. Şekil ikide ise bir tane pilin enerjisi üç özdeş lamba arasında paylaşılacaktır. Bu da demektir ki şekil birdeki e, lamba daha parlak yanacaktır.
Bir örneğim var. Bir örneğim var. Örneği de hemen yapıyorum. Hangi lamba daha parlak yanar? Az önce kullandığım mantığın aynısını kullanacağım. Buradaki lambadan bir pilin enerjisi geçecek. Buradaki lambadan iki tane pilin enerjisi geçecek. Doğal olarak şekil ikideki lamba daha parlak yanacak. Daha parlak yanacak. Örneklerimizi çoğaltalım. Bir örnek daha yapalım. Bir örneğim daha var. Lamba parlaklıklarını kıyaslayınız diyor. Şekil birde bir pil, bir tane ampul. Yani buradan geç A ampulünden geçen enerji bir pilin enerjisidir. Şekil ikide ise bir pilin enerjisi üç eşit. Yine şurada yine özdeş diyeyim. Özdeş lambalar. Özdeş lambalar. Bir tane pilin enerjisi eşit olarak üç tane lamba arasında paylaşılacaktır. Bu bir pilin enerjisinin tamamını almıştı. O halde şunu diyebilir miyim? A lambasının parlaklığı en büyüktür. Enerjinin tamamı, bir pilin enerjisinin tamamını alıyor. Sonra B gelir. B, C ve D lambalarının da parlaklıkları eşit olacaktır. Şimdi devremizde bir problem yokken lamba ışık veriyor. Lamba ışık vermiyorsa ne için vermiyordur? Bunun birçok sebebi olabilir. Birinci sebebi bağlantı kablosu içinde kopukluk olabilir. Şimdi devremiz şu şekildeydi. Basit bir elektrik devresi bu şekildeydi. Bu bağlantı kablosunun içerisinde bir kopukluk varsa devre kendini tamamlayamayacak ve lamba ışık vermeyecektir. Lambanın ışık verebilmesi için devrenin kendisini tamamlaması gerekiyor. Birinci olasılık bu olabilir. İkinci olasılık lamba patlamış olabilir. Yani lambanın kendisinde bir arıza oluşmuştur. Lamba patlamıştır. Bu sebepten dolayı ışık vermiyor olabilir. Üçüncü bir olasılık pilin ömrü bitmiş olabilir. Yani pildeki enerji tükenmiştir. Pilin ömrü bitmiştir. Hani bazen deriz ya, pil bitmiş, pili değiştirelim. Olabilir. Bir de bu olasılık vardır. Anahtar açık kalmış olabilir. Şimdi anahtarın açık olması demek burada bir kopukluğun olması demekti. Yani teller birbirinden uzaktı, üzerinden akım geçmeyecekti. Anahtar açıksa da lamba ışık vermeyecektir. Bir diğer olasılık özdeş piller birbirine ters bağlanmış olabilir. Özdeş piller birbirine ters. Yani şimdi şöyle çizeyim. Birden fazla pil. Şu piller birbirine düzgün bağlanmıştır ve akım aynı yönden gidiyordur. Bunlar birbirine ters bağlanması demek. Birinci pil, Şöyle bağlanmışken ikinci pil onun tam tersi bağlanmıştır. Özdeş piller birbirine ters bağlandığında birbirlerini sönümlendirirler. Bunun bu devre kendini tamamlayamaz. Lamba parlaklığını devredeki pil ve lamba sayısı etkiler. Önceki örneklerimizde parlaklığın pil sayısına ve lamba sayısına bağlı olduğunu gördük. Bu etkilere, bu etkilere değişken adı verilir. Değişkenleri biz üç başlık altında topluyoruz. Birincisi bağımsız değişken. Bağımsız değişken devrede devrede sayısı değişen değişken kimse. Devrede sayısı değişen değişen devre elemanı diyelim. Devrede sayısı değişen devre elemanı. Bağımlı değişken ise bağımsız değişkene göre bağımsız değişkene göre değişim gösterendir. Değişim gösterendir. Üçüncüsüne kontrol edilebilen, diğer adıyla sabit değişken, sabit adı üzerinde devrede sayısı değişmeyen eleman. Devrede sayısı değişmeyen eleman. Değişmeyen diyelim. Devrede sayısı değişmeyen. Şimdi bunu basit bir örnekle yaptığımızda daha net olarak anlaşılacaktır. İki tane şeklimiz var. Bu şekilleri birbirine kıyaslayıp bağımlı değişken, bağımlı değişken, bağımsız değişken ve sabit değişkeni bulalım. Sabit değişken. Kendini bulalım. Şimdi devreleri kıyaslayalım. İki tane pilim var. Şekil ikide de iki tane pil var. İki tane ampul var şekil birde. Burada bir tane var. Sayısı değişen ampul mu oldu? Bağımlı değişken neydi? Sayısı değişendi. Sayısı değişen ampul. Peki değişen ampul sayısına göre değişiklik gösteren ne olur burada? Burada iki pilin enerjisi iki tane ampulden geçerken burada iki pilin enerjisi bir tane ampulden geçecek. Bunun parlaklığı arttı mı? Parlaklık. Parlaklık arttı. Yani bağımsız değişkene göre değişim gösteren parlaklık oldu.
Peki sayısı değişmeyen kim? Hiçbir değişim göstermeyen pil mi? Sabit değişkenimiz de pil olmuş oluyor. Bir örnek daha yapalım bununla ilgili. Burada da bağımlı değişken, bağımsız değişken ve sabit değişkeni bulalım. Şimdi bağımsız değişken sayısı değişendi. Bağımsız değişken sayısı değişen. Şimdi kıyaslama yapayım. Önce ampullerden başlayalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Burada bir sayısı değişmemiş. Sayısı değişen kim? Pil mi? O halde bağımsız değişkenimiz pil oldu. Bağımlı değişken ne olur? Bağımlı değişken. Pile göre değişim gösteren ne? Burada bir pilin enerjisi üç tane ampul arasında paylaşılıyor. Burada iki tane pilin enerjisi üç tane ampul arasında paylaşılıyor. Doğal olarak bunlara fazla enerji mi geldi? O halde bunların parlaklığı değişti. Pil sayısına göre değişim gösteren yine parlaklık. Sabit değişken. Yani sayısı değişmeyen. Sabit değişken. Sayısı değişmeyen. Kim? Her birinde üçer tane ampul varsa sayısı değişmeyen sabit değişkenimiz ampul oldu. Arkadaşlar bugünkü, bugünlük konumuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda e, bu konuyla ilgili karşınıza çıkabilecek soru çeşitlerini ele alıp çözmeye çalışacağım. İnşallah faydalı olmuştur.